Ulusal Medikal Kurtarma ekibi tam bu noktada kar engeline takıldı ancak onlar önlemlerini daha önceden almışlardı ve şu anda ambulansa paletini takarak yollarına devam edecekler.
Bizim asli görevimiz depremler, seller, uçak kazası ve büyük olaylarda müdahale etmek asli görevimiz. Ancak diğer zamanlarımızda 112 ekiplerinin teknik donanım olarak yetişemediği tüm nokta ve vakalara müdahale edip hastane güvenli naklini sağlamak.
UMKE ekipleri görev esnasındaki boş zamanlarını da zorlu doğa şartlarında hasta kurtarma tatbikatı yaparak değerlendiriyor.
Trafik kazası için çıkış yaptık. Fakat trafik çok sıkışık. Motorize ekibi yönlendirelim.
Trafiğin yoğun olduğu noktalarda ve dar sokaklarda devreye bu ekipler giriyor. Motorize ekipler olay yerinde hastaya ilk müdahaleyi yapıyor.
Antalya gibi coğrafyası olan yerlerde de özellikle plajlarda, Konyaaltı ve Lara plajlarında ambulanslardan daha erken vardıkları için müdahalelerimizi daha erken ve daha sağlıklı yapıyoruz.